Merhaba arkadaşlar, 5. sınıf Türkçe konu anlatım videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine sözcükte anlam konusunun son videolarından birisindeyiz. Umarım her şey yolundadır ve anlatımlarımız faydalı oluyordur. Her bir öğrencimin geri dönütlerini yorumlar aracılığıyla bizlerle paylaşmasını rica ediyorum. Bugün konumuz biraz meşakkatli olacak. Bu nedenle biz neler var diye şöyle bir göz atmaya başlayalım. Kırmızı kalemimi alıyorum ve sizin için süreci başlatıyorum. Her zaman gibi bir önceki dersin tekrarını yaparak başlıyoruz. Sonrasında ikilemelere, yani benim en sevdiğim konuya geliyoruz. Akabinde ikilemelerin ilgili olduğu başka bir konuyla, yani yansıma sözcüklerle sizleri bu videodan uğurlayacağız. Hemen geçen ders neler yaptığımızı görüyor musunuz? Bakın bir sürü kavram birikti. Geçen ders neler yaptığımızı şöylece bir konuşalım. Gerçek temel anlam demiştik. Sözcükteki birinci anlam, akla gelen ikinci anlam ve herkesin bildiği anlam olarak karşımıza çıkıyordu. Mecaz anlam gerçek anlamdan tamamen uzaklaşan anlamdı. Terim ana anlam dediğimiz şey bilim, meslek ya da sanat dallarıyla alakalı kelimelerin kullanımıydı. Çok anlamlılık, bir kelimem vardı. İki farklı cümlede farklı farklı anlamlara gelebiliyordu. Geriye atmakla kumbaraya para atmak gibi, atmak sözcüğü burada çok anlamlıydı. Yakın anlamlılar ise iki farklı kelimem vardı. Bunlar görünüşte birbirine çok benziyordu ama ufak farklar vardı aralarında. İzlemek ve seyretmek gibi. Eş anlamlı sözcükler yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlama gelen sözcüklerdi. Eş sesli sözcükler aynı yazılış ve okunuşa sahip ancak anlamları farklı olan sözcüklerdi. Zıt anlamlı sözcükler ise birebir anlamları karşıt olan sözcüklerdi. Deyimler bir durumu anlatmak için cümle olmayan, durum bildiren söz öbekleriydi. Atasözleri ise bir nasihat veren ve cümle olarak karşımıza çıkan söz öbekleriydi. Biz deyim ve atasözlerini anlatımımızı güçlendirmek için kullanıyorduk. Hemen geçiyorum ikilemelere. Çok seveceğiniz bir konu. Tanım biraz sıkıcı olabilir. Hemen okuyacağım. Ve akabinde işin özüne inmeye başlayacağız. Bugün derste biraz heyecanlıyım, niye bilmiyorum. Anlatımın gücünü artırmak ve anlatımı pekiştirmek amacıyla sözcüğün yenilenmesi veya birbirine yakın ya da karşıt anlamlı iki sözcüğün yan yana kullanılmasıdır. Şimdi arkadaşlar tanımı şöyle bir üzerine çizelim. İkileme dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Öyle ya da böyle bir cümlede benzer ya da aynı iki sözcüğün yan yana gelerek anlamı güçlendirme çabasıdır. Anladınız mı? Deyimleri biz niye kullanıyorduk? Atasözlerini biz niye kullanıyorduk? Cümlelerimiz daha güzel olsun diye, dilin bize sağladığı olanakları daha iyi kullanabilelim diye kullanıyorduk. İkilemeler de aynı şekilde arkadaşlar. Bunların oluşum çeşitleri var. Hepsine bakacağız. Şimdi gençler, ilk önce şu farklı farklı örneklerden ikilemeleri anlayalım. Ben sonra bunların nasıl oluştuklarını size birer birer anlatacağım, tamam mı?
Güzel güzel oynuyordu. Gördünüz mü? İki tane kelime tekrar edilmiş ve anlatım güçlendirilmiş. Yalan yanlış konuşma. Birbirini kızdırmış demek ki birileri böyle bir cümle telaffuz edilmiş. Burada da yakın anlamlı iki sözcüğün yan yana kullanıldığını görüyoruz. Gece gündüz çalışmalı şu zamanda. Burada zıt anlamlı iki sözcüğün kullanılarak ikileme oluşturulduğunu görüyoruz. Eğri büğrü çizgilerle olmaz ki. Demek ki bir resim hocası bir öğrencisine kızıyor belki de. Burada bir anlamlı bir anlamsız iki sözcüğün kullanıldığını görüyoruz. Bu arada heyecan yapmayın. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Etraf ıvır zıvır dolu yahu. Demek ki bir annemiz birimize kızıyor. Ivır zıvır. Ivır. Düşünelim. Ivırın bir anlamı var mı arkadaşlar? Yok. Zıvır. Hayır yok. O zaman ikisi de anlamsız olan sözcüklerle bir ikileme kurulmuş. Tıpkı abur cubur gibi. İkisi de anlamsız, tamam mı? Su şırıl şırıl akıyor. Hiç musluğu açtığınızda dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Sudan böyle şırıl şırıl bir ses gelir mi acaba diye düşünmek lazım. Buradan da yansıma sözcüklere bağlayacağız. Ama şu kısım bir kalsın. Bu kısmı ileride netleştireceğim. Tamam mı? İkileme dediğimiz şeyin şimdilik iki tane kelimenin aynı iki kelimenin ya da alakalı iki kelimenin yan yana kullanılarak oluşturulan bir söz öbeği olduğunu, anlatımı güçlendirmeye yaradığını bilmeniz yeterli. Şimdi gençler, ikilemeler için bizim güzel bir sayfamız var. Hemen mavi kalemi alayım, başlayalım. Bakın, aynı kelimenin tekrarı. Örneklerimize bakalım. Tatlı tatlı, koşa koşa. Hemen bir cümle yazacağım ben. Mesela diyelim ki şöyle yazalım. Bana, lütfen siz de bunları not edin. Kötü, kötü, bakma. Değil mi? Aynı kelimeyi tekrar ettim. Bunları ezberlemenize gerek yok. Mantığını kavrayın. Soruyu çözerken paldır küldür aklınıza gelecek. Tamam mı çocuklar? Yakın anlamlı kelimeler doğru, dürüst, akıl, fikir demişiz. Yakın anlamlı. Doğru, dürüst, akıl, fikir. Anlaştık değil mi? Doğru ve dürüst yakın anlamlı. Hemen hemen birbirine benzeyen anlamları var. Şöyle de olabilir. Doğru, düzgün yap işini. Gördünüz mü? İkilemelerde bir sınırlılığımız yok. Doğru düzgün dediğimizde aynı şey oluyor gençler. Zıt anlamlı kelimeler er geç aşağı yukarı demiş. Şöyle yaptıklarınıza ben tik atayım, kafanız karışmasın çocuklar. İyi kötü bu dönemi de tamamladık. Değil mi gençler? Bir anlamlı bir anlamsız sözcükler. Ufak tefek, kitap mitap. Burada bir kurallı oluşturma var. Hani başına M getirerek işte telefon, melefon, bardak, mardak diyebiliriz. Bunu da hemen şu iyi kötüyü işaretleyeyim, ne olduğunu görün. Evet. Ben hemen şöyle yapacağım. Telefon, Melefon. <laughs> Değil mi? Bir anlamlı, bir anlamsız yok sana. Kime yok? Bu videoyu izleyen herkese telefon yok. Niye? Bizim önümüzde PYBS bursluluk sınavı diye bir şey var. Tamam mı gençler? Hepimizin bu sınavı kazanması çok önemli. İkisi de anlamsız sözcükler. Apar topar, fosur fosur. Burası zaten basit arkadaşlar. Apar topar, fosur fosur. Biz ne yapalım? Abur cubur diyelim. Abur cubur yersen kilo alırsın. Hocanız gibi şişman olmayın, tamam mı? Abur cuburdan uzak durun. Şimdi yansıma sözcükler. Fokur fokur, tıkır tıkır, horul horul. Gençler şimdi yansıma sözcükleri ben birazdan anlatacağım ama burada ikilemelerin oluşturulma stratejilerinde ne oluyor ne bitiyor biraz görmeniz için ben söz edeyim. Arkadaşlar yansıma sözcük dediğimiz şey doğada var olan bir sesin yazıya dökülmesidir. Ama burada bir kriter var. Doğada yazılan sesin birebir olması gerekiyor. Bir yudum çay içeceğim, özür diliyorum. Eğer birebir şey yoksa arkadaşlar, sesin karşılığı yoksa bu yansıma sözcük olmuyor. Hemen şurada bir tahlil yapalım. Fokur fokur. Anneleriniz yemek yaparken yanlarında durduysanız sulu sebze yemekleri kaynarken fokur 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 ses çıkarır. Yani doğada böyle bir ses var. Tıkır tıkır. Bir fare bir ahşabın üzerine gezerken tık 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 diye bir ses çıkarır. Bu da varmış. Horul horul. Uyurken horlayanınız var mı bilmiyorum ama mutlaka horlayan birine denk gelmişsinizdir. Horlamaktan zaten horul horul, hor hor hor. Öyle bir durum. Tamam gençler, yansıma sözcüklerle kurulanlara bir bakalım. Su, şırıl, şırıl akıyordu diyebilir miyiz acaba diyelim. Bu böyle bir dursun. Tamam mı gençler? Sonra fokur fokur kaynattım diyelim. Fokur kaynattım. Şu cümleyi, şu doğru olanı, şu ilk cümleye, şırıl şırıl mevzusuna birazdan bakacağız. Sadece kafanıza bir soru işareti olsun. Gençler, yansıma sözcükle alakalı kısmımıza geldik. Doğada yer alan bir sesin taklit edilmesiyle ortaya çıkan sözcüğe yansıma sözcük denir. Burada öğrenmemiz gereken neymiş? Doğada yer alacakmış. Tamam mı? Anırmak, patlamak, ötmek, kişnemek, pırıltı, ışıltı, bulantı, kızartı, kükremek yansıma sözcük değildir. Niye gençler? Anırmak. İnek anırıyor mesela. İnek anır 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 diye mi ses çıkarıyor? Hayır. Mö diye ses çıkarıyor. Patlamak. Bomba patladığı zaman pat diye mi ses çıkarıyor arkadaşlar? Hayır, güm diye bir ses çıkarıyor. Ötmek. Kuşlar öt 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 diye mi ötüyor arkadaşlar? Hayır. Cik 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 diye ötüyor belki de, değil mi? Kişnemek. Atlar kişnediklerinde kiş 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 diye mi ses çıkarıyorlar? Hayır. Yani kelimeyi okuyacaksınız. O kelimedeki okuduğunuzda çıkan ses doğada var mı yok mu ona bakacaksınız. Pırıltı, ışıltı, bulantı, kızartı, kükreme, bunların hiçbiri yansıma sözcük değil. Niye? Doğada <clears throat> Böyle sesler yok çocuklar. Tamam. Anlaştık sanıyorum. Şimdi tekrar zamanı sorularımıza geldik. Hemen ivedilikle başlayalım. Kalemin rengini değiştireceğim. Eğlenceli bir renk alayım. Pembe alayım ya. Evet. Aşağıdaki alt çizili ifadelerden hangisi verilen bilgiye örnek gösterilebilir? Tek başına söylendiğinde hiçbir anlam taşımayan sözcükler bir araya gelerek cümleye değişik anlamlar katabilir. Diyor ki ikisi de anlamsız olacak diyor gençler. Az evvel yapmıştık ya. Hemen hatırlatayım size. Bakın, tamam mı? İşaretlediğim kısımda apar topar falan filan. Aşağıdaki alt çizili sözcüklere bakalım. Merdivenleri paldır küldür inişinden ne kadar heyecanlı olduğu belli. Evet, paldır küldür. Paldır diye bir kelime var mı gençler? Yok. Küldür diye bir kelime var mı gençler? Yok. O zaman ikisinin de anlamsız olduğu seçenek Adana'ymış. Diğer seçeneklere de bakalım. Emekli olduktan sonra Anadolu'yu karış karış gezecekmiş. Karış diye bir kelime var. Kelime tekrarıyla oluşturulmuş. Bu sokakta acı tatlı birçok hatıramız var. Ayrılık kolay olmayacak. Acı ve tatlı zıt anlamlı sözcükler. Bahçenin etrafına yarım yamalak bir duvar örüp üzerini tellerle kapladı. Yarım doğru bir kelime. Yamalak ise herhangi bir anlamı karşılamıyor. Bu nedenle bir anlamlı, <clears throat> bir anlamsız iki kelimenin kullanımıyla oluşturulmuş bir ikileme. Sorumuzun doğru cevabı Adana gençler. Mora geçiyorum. Buna göre aşağıdaki cümlelerde alt çizili ikilemelerden hangisi yansıma sözcüklerden oluşmuştur? Doğa seslerine benzer seslerle yapılan sözcüklere yansıma denir. Söz gelimi vızıldamak, patlamak, çatlamak gibi sözcükler yansımadır. Pat, çat demiş. Onları patlamak, çatlamak olarak da kullanabilirsiniz. Hemen bakalım, aşağıda yansıma sözcük arayacağız. Hasta dayım gözümün önünde günden güne eriyor. Gençler, gün diye bir yansıma sözcük yok. Türkçe'yi az çok konuşabiliyor ama yazılanlarda, özür dilerim, yazılanları rahatça anlayabiliyor. Konuşabiliyor ama yazılanları rahatça anlayamayabiliyordur o. Yanlış yazılmış soruda. Az çok burada da iki kelimemiz de anlamlı. Yansıma sözcük değil. Böyle eften püften sebeplerle bir daha karşıma gelme lütfen. Şimdi püf belki de bir yansıma sözcük olabilir. Ama ef dediğimiz şey anlamsız. Yani burada ikisi de yansıma olmadığı için burada da bir yansımadan söz edemeyeceğiz. Davulun sesi güm güm diye yankılanıyordu. Güm diye bir yansıma sözcük var mı? Elbette ki var. Doğru seçenek Denizli. Yani davula vurduğunuz zaman nasıl bir ses çıkacak? Güm diye bir ses çıkacak değil mi? Ya da bir düştüğünde nasıl bir ses çıkacak? Güm diye bir ses çıkacak. Hemen geçelim gençler. Aşağıdaki ikilemelerden yapılışlarına göre bir grup oluşturulduğunda hangisi dışta kalır demişiz. Hemen yeşil kalemimizi alalım. Gençler, Eski püskü. Bir tanesi anlamlı değil mi bunun? Püskü ise anlamsız bir kelime. Bir tanesi anlamlı, bir tanesi anlamsız. Tek tük. Bir tanesi anlamlı. Tük diye bir kelimemiz yok. Diğeri anlamsız. Kırık dökük. Bu bir kalsın. Bölük. Bölmekten bölük. Bu anlamlı. Pörçük ise anlamsız. Ancak gençler, kırık dökük yakın anlamlı. Tamam mı? Kırık dökük. Burada bir tasnif yaptığımızda bunun oluşturma şekli dışarıda kalıyor. Bu arada ben size şunu açıklamak istiyorum. Konuların temelini anlatırken ben size yeni nesil soru vermiyorum. Yeni nesil soru vermememin sebebi ise ilk önce mantığı kavramanız, sonrasında her konu bitiminde uzun bir soru çözüm videosu yaparak yeni nesil sorulara da göz atacağız beraber. Bu konuda da endişe duymanızı istemiyorum çocuklar. Lütfen tekrarlarınızı güzel yapın. Tüm sorulara hakim olmaya çalışın. Yorumlarda sizinle iletişime geçmek üzere buradayız diyebilirim. İyi çalışmalar diliyorum.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşarak onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Öğretmen ve öğrencilerimizden gelen harika içeriklerle kanalımızı daha da zenginleştirmek istiyoruz. Kendi hazırladığınız eğitim videolarını kanalımızda paylaşmak isterseniz, videonun açıklamasında bulunan talimatlara uyarak videolarınızı yükleyebilir, aile bütçenize katkı sağlayabilirsiniz.